Hepinize
Hepinize merhaba arkadaşlar. Esra Games kanalıma hoş geldiniz.
ve takacağız.
Bugün Toca Life oynuyoruz. Harika bir loft satın aldık.
Bunu mu?
Evet, hemen oynayın diyor. Arkadaşlar bu arada Toca Life'ın logosu değişmiş ya. Giriş kısmı değişmiş. Biz yeni fark ettik değil mi Niloş'um?
Yok, ben biliyordum. Nerede?
Nerede loft?
Dur, nereye işaret? Bak burada. Bence şuraya işaret.
Yeni bir yer seçin diyor. Ay ne çok güzel inşa ediyorsun. Sen bir inşaat mühendisisin.
Aa. Arkadaşlar nereye eşyalar da geldi.
Yeni eşyalar.
Ha.
Hadi bakalım, ben de ilk defa görüyorum.
Şu ev geldi. Mesela yani.
Evet, aç bakalım neler varmış.
Arkadaşlar isyanlardan ben daha büyüğüm.
<laughs> Hadi.
Aa!
Ay çok güzel bir loftmuş.
Kocaman.
Eşyaları buradan çıkaracağız.
Bence bunları ilk önce bir atalım.
Atalım bak. İlk sırada olanlar. Mesela mor yatak gelmiş.
Ne? Ee, yatak odasını buraya yapalım bence.
Yataklardan mor yatak.
Burası çok güzel.
Tamam, yap bakalım.
Şuraya yapalım manzara şey, bu ne? Bunu burada da atalım.
Ben bilmiyorum ne olduğunu.
Boş ver.
Çekmece. Diğerlerine de tıkla anneciğim.
Dolap. Oo!
İşte mor. Çok güzel arkadaşlar.
Çok güzel.
Bu arada ben mor rengi çok severim.
Ben de.
Lila tonlarını da çok severim. Bu paket tam bana göre. Siz de seviyor musunuz arkadaşlar?
Bence bana.
Uzun zamandır Toca Life oynamıyorduk. Çok heyecanlı ya Toca Life yapmak.
Ama Avatar World'u neden oynuyorsun o zaman?
Ya ne bileyim, hep Avatar World. Ay halına bak, kelebek şeklinde.
Ya arkadaşlar annemi tanımıyorsun. Ee, Batı bunu daha e, Total Life'ı daha çok sevdi.
Toca Life'ı da sevdim ama Avatar World'den de vazgeçemem.
Ay karanlık oldu. Ne oldu?
Aa.
Ee, ben aşağı oturdum.
<laughs> Şimdi perde mi?
Perde nerede mi?
Geldi de perdelik camımız yok.
Neredeymiş?
Ay şunların güzelliğine bak Nil.
Şunlardan birkaç tane koyalım.
Çok güzel. Dolabı da koy.
Şuraya şu.
Ama dolap koymana gerek yok.
Arkadaşlar bu
Bir sürü koydun, sen bilirsin.
koyacağım.
Kıyafet askısı koyabilirsin.
Bence kıyafet hastası şöyle.
İşte o, on, evet kıyafetlerimiz belli olur. Çok güzel.
Bence hani burası bitti.
Tamam, çekmece koy.
Şuraya da bakayım. Burada bir şey.
Ay işte bunlar var işte anneciğim, mor ve yeşil. Çok güzel. Tablo koyabilirsin. Tabloları koymadın.
Korktum anne.
Neden?
Konuştun ya bir anda böyle.
Ay çok güzel tablolar var. Ne burası? Anne baba odası mı?
Oo.
Çocuk odası mı? Neresi burası?
Ee, bilmiyorum.
<laughs> Tamam, şimdi banyoya geçelim mi?
Oo.
Oo, çok güzel bir poster.
Bunlar zaten sende yoktu.
İyi oldu. Şimdi banyo yapalım istersen şuraya.
Dur. Buraya banyoya geçelim.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? İşte duş başlığı.
Tek bu nerede?
E, tıklayacaksın buradan anneciğim, seçeceksin.
Ee, bence bu iyi.
Lavabomuz da çok güzel. Şunun güzelliğine bakın ya.
Anne duvar tartlarına bakmadık.
Evet ama dur önce bir yerleştir. Ayna da çok güzel. Başka ne var?
Tuvalet?
Tuvalet. <laughs> Tuvaletimiz bile mor.
Tuvalet bile mor ya.
Mor sevenler buraya.
Anne duvar taraflarını da batın.
Aa, şu parıltılı çok güzel.
Bence bence bunu gelmiş.
Oo, çok güzel Nil.
Gene çatıydı.
Bence de.
Ay bunu koyalım bak tam banyo şeyi.
Tamam, bu da güzel. İkisi de güzel.
Buraya bunu koyalım.
Haklısın.
Böyle sade olsun.
Aynen pırıltılı oldu. Banyoya başka ne koyacaktık Nil? Banyoya gel.
Duş yerine geçelim. Burası böyle olsun.
Kalpli mi yaptın? Tamam.
Hadi. Banyoyu da masmavi oldu. Çok güzel oldu.
Tamam. Tuvalette başka ne koyacağız? Bakım eşyaları koy.
Bitti. Şuraya da bakalım. Burada batın eşyaları yok.
Aa, çamaşır makinesi.
Oo. Buraya koyalım. Seslerini duysunlar şöyle.
Evet. Çok güzel.
Bu kadar mı?
Bu kadar herhalde.
Çöp varmış.
Çöpümüz Çöpümüz bile mor ya.
Çöp bile mor ya.
Şimdi bir salon mu yapacaksın?
Mutfak yapalım.
Mutfak. Sırada mutfak var arkadaşlar.
Mutfak çok büyükmüş ya.
Buzdolabını hemen tu- tuvaletin yanına koydu.
Dur yiyecekler bir şeyler. Oo, bunları sonra koyarız.
Tamam, çok fazla var. Ay, lavabo, mutfak lavabosu çok güzel.
Ama sen bu arada bunu bilmiyorsun.
Gerçekten mi? Ay, masalar çok güzel.
Bu ne? Bence bunu ben buraya koyacağım.
Evet, olabilir.
Çok iyi oldu.
Bence de.
Çok güzel. Sandalye çok anlamlı olur. Mama sandalyesi dersin.
Mama sandalyesi gelecek mi göreceğiz.
Denmedi. Ama yine de olmaz.
Gelmedi diğer. Güzel. Bunlar da çok güzel Nil.
Anne bunu ben şuraya koyacağım.
Nereye? Yatak odasına mı?
Çok güzel oldu. Ufak sandalyeleri.
Mutfak sandalyemiz de burada.
Kalpli kalpli olsun. Anne haberin var mı?
Kalpli olsun. Neyden?
Kalp.
Ay çok güzel, evet, kalp ve kalp.
Şimdi buraya koyalım. Bir de buraya koyalım.
Evet, çok güzel.
Şu yanları da koyalım. Ben
Nil, mutfağın şu geri kalanını ben yapayım birazcık. Sonra sen yap.
Mm-mm.
Şuralarına bak. Bak zaten çok büyük bir mutfak burası.
O zaman sadece buraya ısınıyor.
Tamam.
Anne masa doyurayım ya. Başta masa doyma sen.
Bu, bu tezgah ama tezgah.
Tesisat değil o.
Tezgahın üstünde nerede keseceğiz tezgah?
Anne. Ben onu çöpe atacağım nasıl olsa.
Neden?
Atlıyor.
Tamam, şimdi buraya bir tane de oturma grubu koyalım.
Basmayacağım. Hiçbir şey de sen yap. Sadece bunu yap.
Hadi oturma grubuna koyalım.
Anne yiyecekler de şuraya şunu koyalım. Çok güzel oldu.
Tamam.
Çikolata da koyalım.
Bayağı bir sürü şey koydun.
Allah. Bayağı şey koyacağım.
Tam onlar açılıyor ama bak üst üste geliyor, açılıyor.
<laughs>
Hadi koltuk koyalım bir de şöyle şuraya.
Ama anne buraya koyalım.
Tamam. Ee, puf koyalım şuraya. Böyle. Senin gibi yapıyorum.
Tamam.
Hmm. Bunu şuraya koyalım.
Hamak da koyduk arkadaşlar.
Üste koyalım. Kafalarına vururlar.
Evet.
Hmm, buraya bir şey geldi mi? Oo.
Böyle bir C D gelmiş, süs.
C D C D C D. Bu ne anne bu arada, ben bunu hiç anlamadım.
Bu duşa konuluyor. Duş yeri için, gizlemek için bence.
Şuraya yapalım. Gidelim gidelim dışarı. Bu da çok yavaş gidiyor ya.
Bence gizlemeye gerek yok. Çok güzel duruyordu çünkü.
Evet.
At gitsin çöpe.
Hiç güzel durmadı.
Sehpa koyabilirsin, lamba koyabilirsin.
Bak. Güzel.
Bir sürü şey var daha burada koyacağımız.
Tek bunlar var.
Tamam.
Bir de buraya bakalım. Burada ne var? Oo. Bu ne?
Burada çok güzel yine oyun seti mi bunlar?
Böyle kalsın mı?
Işıklar kalsın.
Bence ben onları sonra yerleştireyim. Böyle tek bu var.
Tamam.
Oo, bak. Bunu buraya koyalım. Şöyle basırın yanına koyalım.
Değişik oldu.
Bu ne? Bu ne? Hiçbir şey.
Burada da kediler için bir şeyler var.
Bir şey yok.
Çiçeklerimiz çok güzel yine.
Oo. Ben bunu buraya koyacağım. İt yana da koyacağım.
Tamam.
Çok güzel olur. Çok güzel oldu. Ay sen çok zordur.
Kurbağa. Kurbağa çok sevimli kurbağalar.
Evet ama çok zordur.
Çok tatlılar.
Balkona şöyle şeyler koyalım da belki evlenirler.
Koyalım. Tamam.
Bunlar çok büyük oldu. Şöyle koyalım. Oo. Aslasın oha diyordum.
<laughs> Tamam. Başka ne koyacağız? Televizyon koy.
Aa televizyonunu. Onlar burada değil ki, burada televizyonlar.
Bak mor televizyonumuz var. Çok güzel.
Şunu buraya koyalım.
Evet.
Bence bunu yatak odasına koyalım.
Olur, orası da olabilir bence.
Şurada bak, orada izlemek isteyenler belki sinema partisi yaparlar. Şöyle koyalım bence.
Tamam.
Ah tutuli, ah tutuli, sen çok yaramazsın. Ay unuttum ya. Neydi? Bunu şöyle koyalım.
Burada bilgisayar oyunu gibi.
Bilgisayar oyunu zaten. Bu ne?
Evet. Bu faks cihazı.
Bu ne? Şuraya koyalım.
Tamam.
Televizyon. Başta televizyon yok herhalde. Telefon at. Oy.
Telefonumuzu da koyduk arkadaşlar.
Aa çok güzel. Bunu ben buraya koyacağım.
Evet.
Paşta buraya batayım. Ellerim pişti arkadaşlar.
Hmm, evet. Radyo da çok güzel.
Salon daha, daha yetmişler oldu bence.
Bence de güzel oldu.
Bu ne?
Tahtamız var.
Oo. Ben bunu nereye koyayım?
Çok güzel bir tahta. O taraflarda yer yok maalesef.
Ş- var.
Dur şuraya. Gitsene. Bat var.
Ha, tamam, yatak odasına koyduk. Evet.
Kıpırdamıyor, tamam sahip. Dur bir bakalım.
Mor renkler çok güzel.
Tamam kıpırdamıyor, sonra diyebiliriz. Bu ne? Terşi. Arkadaşlar ben buna terşi diyorum ya.
Terşi ne ya?
Terşi işte. Havaalanı.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi ben bunu hava döndürelim.
Evet.
Çok sıcak. <gasps> Bisiklet.
Ay çok güzel bisikletler gelmiş.
Üç çocuklar binebiliyor mu?
Evet, bindir bir istersen, merak ettim.
Ben de. Arkadaşlar ben bu arada anneme yeni bir ev yaptım bak anne.
Bindir bir bakalım anneciğim.
Şurayı deledim. Gözleri kayboldu.
Hmm, suratı kayboldu, evet. Binden geri geldi suratı.
<laughs> Çok güzel oldu. Dur anne burayı böyle diyebiliyor muyum? Tamam diyebiliyormuş.
Evet, bisikleti bile alabiliyoruz.
Dönsene. Dönmüyor bu. Neyse böyle.
Dönmesin, öyle kalsın.
Tay tay. Oo.
Tam çocuk evi oldu burası arkadaşlar.
Çok güzel. Arkadaşlar buraya gelmek isterseniz hemen e, Roblox'ta e, tatıl tatıl durup buna var.
Ne alakası var Roblox'la?
Onu oraya basın ve bizimle oynayın Roblox'ta.
<laughs> Hadi bakalım, şurada ağaçlar mı var?
Çok güzel olur. Şuna. Tutalım. Bu şuraya. Buraya bakalım.
Araba mı var? Süsler var.
Burası S D. S D. Ana.
Bahçe için bunlar.
Bas.
Evet, çok güzel salyangoz.
Taylandos. Buraya koyacağım.
Salyangoz şeklinde çim.
Buraya koyacağım.
<laughs> Bahçeye koyardık ama olsun, burası da güzel oldu.
Burada başlıyor ki.
Ne yapalım, evin içine koyalım biz de. <laughs> Komik oldu.
<laughs>
Başka neler var? Küçük küçük çiçekler ve taşlar var. Bunlar da çok güzel.
Oo.
<laughs>
<laughs> Şuraya koyalım. Taşlar ayaklara basın. Şöyle de şöyle koyalım buraya. Tamam. Çiçeklerden de koyalım buraya. Bu ne? Ne işe yarıyor?
Herhalde oraya çiçek ekiyoruz galiba.
Herhalde. Bir şey değilmiş ya. Gitsene şuraya. Burada. Arkadaşlar uykum da geldi. Bunu nereye koyalım? Dur bu ne bir bakalım. <gasps> Oo, halı. Şuraya koyalım.
Çocuklar burada oynasınlar diye, uzansınlar oynasınlar diye.
Böyle. Çok güzel oldu.
Çok güzel, evet.
Bunu da sonuna koyalım.
Tamam. Şurası boş, şu ortası. Şuraya koyabilirsin.
Şuraya koyalım daha iyi olur. Salyangozu ellerler.
Evet.
Hmm, bitti galiba. Şuraya da bakayım.
Buraya bakmıştık zaten.
Buraya da bir şey yaptı.
Arkadaşlar biz evimizi yerleştirdik. Nil, bir evimizi gösterir misin baştan sona?
Arkadaşlar videoyu bitirmeden ben anneme yaptığım bakın burası salonu.
Salonumuz. Burası hem mutfak hem salon.
Burası bazen. Salon değil.
Çok değişik oldu. Burası çok güzel.
Arkadaşlar şu arada çok saçma oldu.
<laughs> Ben çok beğendim. Umarım siz de videomuzu sevmişsinizdir.
Bence de. Anne dur bir bitirme. Arkadaşlar sana yaptığım evi göstereceğim.
Bana yaptın, bana ev mi yaptın?
Evet.
Tamam, göster.
Buraya bu burası.
Bakalım nasıl yapmış.
Çok güzel.
Güzel mi, kötü mü? Güzel mi, kötü mü? Güzel mi, kötü mü? Şimdi karar vereceğiz.
Bakma. Arkadaşlar.
Ben bakmasam nasıl bakacağız?
Bak.
Aa, güzel yapmışsın.
Bu bu e, temizlikçi, bu şef.
Arkadaşlar güzel yapmış.
Bu da çocuk odası, bu da e, anne baba odası burası. Arkadaşlar haberiniz varsa Türkleri hep dolaştı.
<laughs> Ben çok beğendim arkadaşlar. Çok güzel bir ev yapmış. Siz de beğendiyseniz lütfen aşağı yorumlara yazın. Videolarımızda beğeniyorsanız bol bol yorum ve like istiyoruz. Başka videolarda görüşürüz. Kocaman öpüyorum sizi. Hoşçakalın.